Dedim biraz. Ne, kim geldi bir gün?
Zebzeye yollama.
Anlamadım, anlamadım olayı. Bir gün yanına biri geldi.
Bugün değil, başka bir gün, başka bir gün.
He, he.
Ondan sen ne iş yapıyorsun oğlum dedim. Sorma teyze dedi. De be oğlum dedim.
He.
Ben savcıyım dedi, savcı.
He.
Benim malımı hemkiri memuru, bunun kaç banka var ise memur kızlar hep benden alır.
He. He.
Niye? Paklaması yok.
He. Anladım.
Paklaması yok, tertemiz yemek yapıyorlar. Ha, gidince işten doğru yere yemek yapıyorlar.
He. He.
Başını kökünü keserim.
He.
Bir gübür atarsan teyze bir gübür buldum de gel ba.
Sen hangi köydesin?
Mardar'dan.
Mardar'dan mısın?
Sen neredensin?
Ha. Ben Sarmaşık'tanım. Tekke Sarmaşık'tan.
Niye girdin cezaevine?
Ya işte girdik. Şey diyeceğim. Her hafta geleyim de buraya sen.
İki hafta, üç haftalık daha ıspanağım var.
Ha, ıspanak getiriyorsun.
Bak, bak pazartesi, perşembe, pazartesi üç haftalık oluyor evin yanında.
Ha. He.
Ezek dedim ama milleti baş edemeyeceğim şimdi.
He.
Gitti bir yine ise eve gelecek.
He. Değil mi teyze?
Ben çok temiz malı.
Ama iyi, işlerin iyi burada. Ha işte.
Yavrum temiz mal yaparsan iyi olur.
He.
Sahte pis mal yaparsan adam bir kere alır senden.
Değil mi? Doğru diyorsun.
Bak şimdi reçelli incir dediler.
He.
Bir bakla seçtim. Adam gelirim dedi. Beh ver dedim.
He.
Birisi beh vermedi. Sattım yine.
He.
Şimdi beh vermedi. Onda gel dedim. Sen daha kaç olduk? Epey olduk.
Saat on, on ikiye geldi. on ikiye geldi.
Dur bakalım. Gelirse gelir. Gelmese ne yapacak? Ona göre ona göre topladım ya.
Ha, saat gitsin ya onun zaman adam. Ha, doğru diyorsun. Şey diyeceğim. E, temiz gözüküyor ama temiz, güzel gözüküyor. Teyze.
Sen evli misin?
Ben bekarım teyze. Mardar'dan bir kız bulsan ama.
Bana bak.
<laughs> He.
Amına eşek siksin şimdiki kızlar.
<laughs>
Bacacılar yüksek yapar bacayı. Şimdiki kızlar kendisi bulur kocayı.
Değil mi? Değil mi?
Ondan sonra üç ay durula çıkarlar. Orospula gittikleri yere de sevap olurlar. Ah gidi oğlum, ah sana anladım da dertlerimi.
<laughs> He, teyze.
Ha şimdi beş bunda var, dört bunda var, dokuz var.
Gelinlerden çekeyim herhalde biraz. He?
Gelinleri ben takmışım. Benim bir tek gelinim var, kim biliyor musun?
He.
Dayın.
He.
Hep herkes ayrı. Ben bir keyifliyim ki çalışayım. seksen yaşındayım.
He. Maşallah.
seksen yaşındayım. Şu ıspanağı, şu ıspanağı bir pazarı gez diyar diyar. Böyle temiz bulursan gelsen ben bedava vereceğim.
Doğru diyorsun, doğru. Güzel gözüküyor. Sağ ol teyze, eline sağlık.
Sağ ol. Ama istersen eğer anan var mı?
Var.
Evde yalnız mısın?
O da sen yaşında. Anam da seksen yaşında.
Haşlayıp dolaba koyabilir mi?
Ha, koyar koyar. Yengem var.
Koyabilirse.
Onlar da yaparlar. Dolaba koydu mu bir şey olmaz da bundan.
Koyabilirse. Ben haşladım, benim bahçemde varken koydum dolaba.
He, he. Tamam teyze.
Ama şey yaparsan dört bardağı al.
Tamam.
Şey yapmasa şey yap.
Tamam, tamam. Sağ ol dede.
Ha burada poşette var, al.
Yo yeter. Hadi kolay gelsin.
Tamam yeter.
Sağ ol.
Yeter.